Esenler Erok Spor Stadyumu'ndan herkese merhabalar, mutlu günler değerli futbol severler. Az sonra Ziraat Türkiye Kupası'nda VavaCars Fatih Karagümrük'le Uşakspor karşı karşıya gelecek. Artık maçın başlamasına az bir süre kaldı ve biz de takımları bekliyoruz. Hemen kadrolara geçelim isterseniz. Fatih Karagümrük kadrosuyla başlayalım. Fatih Karagümrük'te kalede Batuhan forma giyecek. Savunmanın sağında Salih Dursun, Ryan, Dreşeviç ve Levent. Levent savunmanın solunda, Ryan ve Dreşeviç stoperler olacaklar. Adnan Şukurov ve Samet ortalanı oluştururken Burak Kuasi ve Colin Kazım Richards da Karagümrük'ün forvet hattında yer alacak olan isimler olacak. Konuk Uşakspor'un da kadrosuna hep birlikte bakalım. Bakalım Recep Yazıcı nasıl bir ilk on biri tercih etmiş. Kalede Uşakspor'da Vedat Böyükgül başlayacak. Savunmanın sağında Murat Şener, solunda Erhan Tatlıdil oynayacak. Stoper hattında Sezer Gündüz'le Sefa Kahraman'ı izleyeceğiz. Savunmanın önünde Resul Türkkalesi, Şamil Başaran ve on dokuz numaralı formasıyla baktığımızda Uşakspor'da Sefer forma giyecek. Alperen Kahraman, Ömer Faruk Canbirdi ve Muzaffer Kahraman da yine Uşakspor'un bugün forvet hattında yer alacak isimler olacak. Son kontrolleri aldı Cihan Aydın. Maçta ilk düdük sesi ve VavaCars Fatih Karagümrük Uşakspor maçı başlıyor. Uşakspor boşluk bulma çabasında Şamil. Yerde kalan bir isim ve frikiyi veriyor maçın hakemi Cihan Aydın. Bakalım kim vuracak? İşaret geldi. Kaleye doğru Batuhan. Karagümrük hata devam ediyor. Ceza sahasında tehlike. Pas çevrildi. Colin Kazım bıraktı. Adnan vurdu. Savunmadan döndü. Ve sonrasında elle bir müdahaleyi belirledi ve frikiyi veriyor maçın hakemi Cihan Aydın. Evet, maçın dördüncü hakemi Cansu Tiryaki bir rahatsızlık yaşıyor ve şu anda ona yapılan bir müdahale var. Evet, işte görüntüde Cansu Tiryaki, tekrar tekrar bizler de geçmiş olsun dileğinde bulunalım. Üç kişilik kalabalık bir baraj. Bakalım hangisi vuracak? Levent vurdu, baraja çarpan top. Kaleci son anda dokundu. Top boşta kaldı ve gol geldi. Fatih Karagümrük bir sıfır öne geçiyor. İşte burada topun kontrolünü sağlayamayınca Kouassi yakın mesafeden topu ağlara yolladı. Jean-Edouard Kouassi'nin golüyle Fatih Karagümrük Uşakspor karşısında bir sıfır önde. Şükrov ayağından açtı ama pasını aktardı Levent. Colin Kazım pas bekliyor. Topla buluşan Samet. Samet soluna çekti. Kouassi'ye bıraktı. Kouassi içeride. Kouassi. Kouassi vurdu. Kaleci sektirdi Vedat. Dönen topta Burak ama bayrak havada offside.
Levent'ten pas. Kuasi aldı önüne. Kuasi, Adnan hareketli. Colin Kazım da pas bekliyor Adnan'a doğru. Adnan kaleciyi geçti ama topu ayağından açtı Adnan. Salih Dursun. Salih'ten Burak Kapacak'a doğru. Burak topla buluştu. Burak baktı arkadaşlarına, çekti topu çizgiye indi. Burak sağ ile yerden gönderdi. Seken top kalecide kaldı Vedat. Şu ana kadar akan oyunda pozisyon bulmakta zorlanan bir Uşakspor var. Bu duran toplar tabii ki Uşakspor açısından oldukça değerli. İşaret geldi. Resul yaptı ortayı. Kafalardan seken top şut şansı Ömer Faruk. Ömer vurdu. Savunmadan döndü. Şimdi bir vuruş daha Sezer'den arka bölüme sekti. Dokunuş geldi. Ryan Baniye uzaklaştırdı ama bayrak da havada, offside. Samet'ten orta geldi. Kafalardan sekti. Vedat kararsız kaldı. Kafa vuruşu dışarıya. Salih vurdu kafayı. Top dışarıya çıktı. Samet ve Sefer avantaja bıraktı Cihan Aydın. Ömer Faruk. Sol kanattan gelecek Uşakspor. Şamil orta geldi. Kafa vuruşu, top yükseklik kazandı ve Batuhan'da kaldı. Orta geldi Samet'ten, Vedat çıkmadı. Kafa vuruşu dışarıya. Yakın mesafeden Ryan Baniya kafayı vurdu ama çerçeveyi bulamadı. Cihan Aydın ilk yarıyı bitiren düdüğünü çalıyor. İşaretini verdi ve ikinci yarıya Uşakspor başlıyor. Alperen. Alperen pasını aktardı. Sefer savunmada bir hata, karşı karşıya pozisyon. Sefer vurdu, top direkten döndü. Sefer vurdu, top direkten döndü. Uşakspor'un gole yaklaştığı an ama Sefer'e direkt gol izni vermedi. Şanssız bir an. Resul ceza sahasına göndermek istedi. Şimdi bir pozisyon şansı daha. Vuruş kalecide kaldı Batuhan. Samet. Samet çalımı attı. Aktardı pasını. Sağ kanattan etkili geliyor Karagümrük. Burak Kapacak. Rakibini geçti. Rakibi yerde kaldı. Oyun devam ediyor. Burak baktı içeriye. Üç arkadaşı içeride. Orta geldi. Vedat'tan sekti top. Az önce bu orta Burak'tan, hamle kaleci Vedat'tan. Sağ kanattan geliyor Karagümrük. Orta. Top boşta kaldı. Geriye doğru Samet. Samet bıraktı. Bir an için önünde kaldı. Vedat çıktı. Karar faul. Samet. Kuasi bıraktı. Adnan savunmadan sekti. Kuasi de kaldı. Kuasi vurdu. Kaleci Vedat.
İşte az önce Kouassi yakın mesafeden istediği vuruşu yapamadı. Colin Kazım iki oyuncunun arasından çıktı. Pasını da aktardı Kerim Fry'a. Kerim önünde boş bir alan buldu. Kerim Frei gidiyor. Kerim Frei Koli'yi düşündü. Koli vurdu. Top dışarıya gitti. Çok uygun bir durumda Koli vuruşunu yaptı ama kaleyi bulamadı. Kerim Frei savunmanın arkasına Colin Kazım Richards'a. Koli yine kendisini gösterdi. Colin Kazım baktı. Koli'ye doğru oynadı. Koli kontrolü sağladı. Karşı karşıya. Koli vurdu top ağlarda. Koli bu kez attı golü. Fatih Karagümrük Uşakspor karşısında farkı ikiye çıkarıyor. Asist Colin Kazım Richards'tan. Gol vuruşu Ebrima Koli'den. VavaCars Fatih Karagümrük iki, Uşakspor sıfır. Giden pas ceza sahasına doğru gelmedi. Şimdi gelişti bir vuruş Ricci'den ama top dışarıya gitti. Üç değişikliğe birden gitti Recep Yazıcı. Orta geldi. Bania'dan seken top ceza sahasında Sezer. Sezer çevirdi Batuhan. Kerim Frei bir kez daha topu kazandı Karagümrük'te oyuncular. Kerim önünde boş bir alan. Colin Kazım hareketli. Kerim ona değil Koli'ye doğru. Koli. Koli bıraktı. Kale boş ve gol geliyor. Colin Kazım Richards'tan. üç sıfırı buldu Fatih Karagümrük. Az önce tam tersi yaşanmıştı. Bu kez roller değişti. Colin Kazım asisti yapıp Koli golü atmıştı. Bu kez de asist Koli'den geliyor. Golün adı Colin Kazım Richards. Koli'ye doğru. Yine hızlı gelişti Karagümrük ata. Koli bıraktı. Şukurov vurdu. Top dışarıya gitti. Richie. Efecan çalımı attı. Efecan. Efecan'dan geriye gol şansı. Vuruş geldi. Top direkten döndü. Son düdük her an gelebilir ve maçın hakemi Cihan Aydın son düdüğünü çalıyor. VavaCars Fatih Karagümrük Uşakspor'u üç sıfırla geçiyor ve Ziraat Türkiye Kupası'nda son on altı turuna kalıyor.